Arkadaşlar bugün size Hünkar Beğendi yaptım. Ayrıntılı bir şekilde anlattım. İnan uzatmamaya çalışarak ama bilmeyenler öğrensin diye izleyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Dün akşam sordum ya hangisini yapayım diye. Hiç, ben zannettim ki birini yapın birini yapmayın. Patates sulu köfteyi çok biliyoruz diyeceksiniz ama gerçekten bunu da çok isteyen oldu. Ama bugün Hünkar Beğendi yapıyorum. Yarın akşam da ölmezse olsam patatesli köftemi, kolay köftemi yapacağım. Şimdi arkadaşlarım bakın. Kişi sayısına göre böyle şeyleri çok vermiyorum. Etimi güzelce yıkadım. Yarım kilo. Benim etim yarım kilo. Ben biliyorsunuz klasik Nermin. Asla şeye koymuyorum. Hani yağsız koymuyorum. Ben böyle seviyorum.
Şu an bunlar yapışıyor değil mi yere?
Yapışıyor ama teflon falan olsa yapışmaz da. Yani çok kızarsa çok yapışır.
Hı.
Ama çabuk toplar. O da ayrı mesele. Çok kızmazsa çok yapışmaz. Geçen seferkini fazla kızdırdık.
Yani yapışırlarsa dert etmesinler.
Aynen. Dert etmesinler. Yok salar kendine hemen. Şimdi arkadaşlar bunu kendi kendine biraz salacak şimdi bu. Bu burada dursun. Şimdi buraya bakın bu arada arkadaşlarım bu yaz Allah nasip ederse bol bol hazırlanacağız. Bakın pandemi, yarın akşam herkes evine kapanıyor. Bugün kalabalıktı dışarılar, alışveriş yapamadım inan ki. Çok çok difrizimize, her şeyimizi hazırlayalım Allah izin verirse. Bakın bu difrizden, dondurucudan közlenmiş patlıcanım. Ben onun yanında da közlenmiş biber çıkarıyorum diye kızartma biberimi çıkarmışım. Bakın bunu da yoğurtlayacağım akşam yemeğin yanına. Yani böyle bak, ben şimdi neden bunu kızartıyorum derseniz bir taraftan da oluyor. Şimdi biberin her zaman çiğ koyduğunuz zaman çiğ de çok koydum. Ama çiğ çok yer kaplıyor. Bazen böyle mesela bu acı. Hem ayrılsın karışmasın içinde Batuhan'ın olur ya yemeğine koyarım diye. Hem de hani yer tutmasın diye bunu kızartıp da koydum. Bu acı denk geldiydi bir biber. Dedim niye yabana gitsin dedim. Onu öyle koydum. Şimdi size bunu Hünkar Beğendi'nin beğendisini yapacağız beraber. Bir taraftan da onu anlatıyorum. Bir taraftan. Ben çok az böyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Tereyağı yanmasın diye. Ondan sonra bakın yemek kaşığı gibi olsun diye bunu aldım ama genelde yemek kaşığına ölçeyim. Tam 2 yemek kaşığı tereyağı. Bakın o bir yemek kaşığı bile gelmez.
Tepeleme ama.
Hangisi? Tereyağı mı?
Yemek kaşığı tepeleme. Ha.
Tereyağı tepeleme canım.
Hı.
Zeytinyağı az. Nermin Hanım diyorlar. Siz unutuyorsunuz, oğlunuz unutmuyor diyorlar.
Benim yetiştirdiğim evlat öyle olur. Şimdi bu daha, bunu da göstereceğim için kesmiyorum. Onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlarım buna 2 tepeleme kaşık tereyağı, 2 kaşık tepeleme kaşık un, 2-2 veriyorum ölçüsünü, rahat edin. Şimdi biraz kavuracağız onu. Ondan sonra tekrar göstereceğim. Bunu biraz kavurdum. Bakın hemen 2 dakikacık. Ondan sonra hadi. 1, 2 kaşık tereyağı, 2 kaşık un, 2 kaşık ama 2 bardak süt. Bu şimdi koyulaşacak. Ben böyle açıkçası çok lapa gibi de un olsun sevmiyorum. Bunlar hep tercihtir. Ondan sonra burada şeyimiz var. Patlıcanımız var. Bakın. Közleyip koyduğum patlıcan. Şimdi onu böyle inceltiyorum. Zaten çırpacağız yani hiçbir şeyi kalmayacak. Doğruyorum. O arada sütüm kaynasın istiyorum. Tabakta bile doğrarım yani. Hiç affetmem. Yeter ki yemek olsun bana. <laughs> Nermin Hanım ne zaman zayıflayacaksınız diyorlar. Vallahi var ya bazı gerçekten hani istisnalar kaideleri bozmazmış. Bazı meraklılar var. Benden çok kiloma üzülüyor yani gerçekten. Yani dünyada sanki hiç şişman insan görmemiş. Aa falan yapıyorlar. Ben de ne yapayım? Allah'a havale ediyorum. Ne yapayım hani? Hiç insanın görünüşüyle yargılanır mı insan? Yargılanmaz. Şimdi bu koyulaşacak. Kaynayacak şimdi. Bakın bunu kapatmadım daha. Bu etimiz kavruluyor. Son halini göster. Açıkçası ben bunu yazın yaptım biraz farklı, kışın yaptım biraz farklı yapıyorum. Yazın azıcık biber domates ekliyorum. Kışın salçalı unlu yapıyorum. Şimdi ikisini de göstereceğim. Yani yapışlarını bu ikisinin. Şimdi bu daha kavrulacak. Şimdi arkadaşlar bakın kaynamaya başladık. Lık lık. Hem koyulaşıyor hem kaynıyor. Topaklaşmaması için karıştırıyoruz. Hemen patlıcanımızı ilave ediyoruz. Hünkar beğendiyse, yemişse benim takipçilerim beğenmez mi? Hepsi beğenirler. Belki yapmayı değişik gelir benim yapışım. İzleyin. Gerçekten çok güzel oluyor çünkü.
Oh. Nurten'im, karabiberimiz gene almamışım. Şimdi bu karabiber ister. Diğeri ister. Bir 5 dakika tıkırdasın. Geri kalanlarını koyacağım. Arkadaşlar bakın. Bu kaynadı. Şimdi sevdiğinize göre değiştirin ama bu güzel oluyor karabiber bunda. Yani bir çay kaşığı koydum. Yarım tatlı kaşığı koydum. Ondan sonra şimdi tuzunu unutmayalım. Tuz aldığımız tuzu da koymamışız burada tuz. Kaşarımızı da istediğimiz kadar, hani evimizde ne varsa. Bol seviyorsak bol koyun. Az varsa az koyun hiç. Ha, bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Dur şimdi. Bir karıştırayım. Kara değil ha şeyim. Hünkârım beğendi. Ama birazcık şey gözüküyor. Patlıcanlar közde yapıldı bunlar da. Şimdi arkadaşlar bunu diyelim akşamleyin yapacağız. Yemeğe bu sıcak yenen bir şey ve üstüne et konduğu için öyle tabakla ya mikrodalgada ısıtacaksınız. Bu da kalabalık aile için sıkıntı. Tek tek hazırlayacaksınız. Bunu hazırlayın, bunu hazırlayın ama birleştirmeyin tabii ki. Mesela kaşar eridikten sonra ısıtmasını sevmiyorsanız Hünkar Beğendi'nin beğendisini hazırlayın. Tam akşam vakti, yemek vakti yaklaştığı an kaşarını koyup karıştırıp ısıtın, üzerine etini ilave edin. Yani önceden hazırlayın, ununu, beşamelini yapıp patlıcanını koyun, kaşarını en son yiyeceğiniz zaman ilave edip servislere koyun. Şimdi bakın, bu kavruldu. Şimdi bunun geri kalanlarını ilave edeceğim. Şimdi arkadaşlar şimdi soğanlı ilave ediyorum. Geçen de tenceremiz yanık gibi duruyor şeyden, kameradan ama emin olun yanan bir şey yok. <coughs> Kusura bakmayın. Öksüreyim diye biraz önce de kestim. Niye? Bu ara bir tatilde üşüttüm sanırım. Şimdi 2 dakika bu kavrulacak. Yalnız Hünkar Beğendi'min beğendisi güzel oldu çok. Çok sevdiğim yemeklerden biridir.
Diyorsun ki kaşarı koymadan önce gerekirse soğusun.
Tabii tabii.
Yapacağınız zaman ısıtın.
Isıtın, kaşarını koyun, taptaze yeni yapılmış gibi kullanın. Ha, koyduk kaşarını, ne olacak? Gene ısıtırsınız, o sorun değil. Şimdi buna arkadaşlarım domates salçası. Önce durun. Sıralamayı karıştırdım, kusura bakmayın. Bir kaşık un.
Ben bunu yazın azıcık yeşil domates, biber, kırmızı biber, ondan sonra şey koyuyorum. Domates rendesi falan ama bir kaşık da biber salçası. Bakın. Lütfen bana bir tane soğuk su ver canım. Çok az soğuk su. Yandı falan diye görmeyin. Şurası kararık gibi gözüküyor. Tamam. İnsan alıştı iyice benim yanımda. Seni soruyorlar, sana selam söylüyorlar. Şimdi ilk bardağım soğuk. O da hani eğer salça un koymadıysanız hiç problem değil. Anlatabildim mi? Hani koymayabilirsiniz o zaman. Ama un koyduysanız ilk bardağınız soğuk olacak topaklaşmaması için. Tamam. Ondan sonrakileri sıcak. Buna çok su koymayın lütfen. Birazcık üzerinde duracağı için bunu da kapatıyorum bu arada. Su kıvamlı olsun. Çok az da karabiber yakışıyor buna. Şimdi arkadaşlar bak, düdüklümü kapatıyorum. 20 dakika kadar. Herkes, bak, bazı şeylerde ölçü vermeye şey yapıyorum. Benimki Klipsu, hani benim eski bir düdüklü ama yani bunlar hakikaten çabuk pişiriyor. Şimdi normal düdüklü çabuk pişirmeyebilir. Yani o tür şeyleri birazcık da hani evdeki malzemelerinize göre ayarlarsanız. Bakın bu pişti. Şimdi ben gösteriyorum diye aynı anda yaptım. Kaşarını koymazdım normal zamanda et pişmeden. Bakın pişti. Çok da güzel oldu. Birazdan etim piştikten sonra onları nasıl servis yapıyorum göstereceğim. Arkadaşlar yine bomba bir tarifle geliyorum. <laughs> Beni bekleyin. Arkadaşlar şimdi benim etim pişti. Eminim pişmiştir yani. Güzel, ben şöyle bir ucundan baktım gerçi. Kapattım. Bakın şimdi bu bekledi diye birazcık kabuklandı. Hemen bunu böyle ısıtıyoruz. Ben görün diye de yaptım. Yoksa karıştırıp koyardım ama hepsi, her şeyi görün. Bakayım. Tamam. Etimiz pişmiş. Bakayım. Şimdi arkadaşlar bizim mutfakta biraz ışık sorunumuzu çözemedik. Şimdi bakın bunun suyunun koyuluğuna. Bu eğer bunda un olmasaydı bu bağlamayı yapmazdı. Üzerine de eti koyduğunuz zaman her yerine akar giderdi yağ gibi. Ama şimdi öyle olmayacak. O kadar güzel lezzetli oluyor ki bu da karabiberli falan. Bakın biraz önce Difrizime koyduğum yazdan biberimi de kızarttım. Allah nasip ederse ezan vakti yaklaşıyor. Hazırlığımızı yapıyoruz. Bu da çok güzel oluyor. Acı biber mis gibi yazdan. Onu da yaptım. O da aklınızda bulunsun. Şimdi ben sunumu göstereceğim ama nasip olursa biz tabii ki bir tabak hazırlayacağım. Öbürlerini ezanımız okunduğu zaman. Hadi bismillah. Azıcık güzel yapayım tabağımı. Şöyle hafif kenarları yüksek bakın. Çok su yanlara ya hani o içinin suyu kaymaz. Çok hafif. Ondan sonra orayı silmem lazım yoksa duramam. <laughs> Elimde değil. Olmaz. Tamam. Şimdi uzattım gene işleri. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bunu alıyoruz. Suyunla beraber. Hadi bismillah. Böyle. Biz kalabalık değiliz bugün. Onun için ben fazla yapmadım. Siz ev halkına göre bunları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yemeğimiz oldu. Allah'ın izniyle çok da güzel oldu. Nasıl görünüyor anne? Şimdi ben tadını bilmiyorum diyecek ama. Arkadaşlar bugün <clears throat> Hünkar beğendi yaptım. Yani gerçekten siz de beğeneceksiniz. Yapın. Bana dua edeceksiniz yani. Afiyet şeker olsun. Akşam yorumlarınızı bekliyorum. Yarın akşam da şey yapacağım. Patatesli köftemi yapacağım. Sulu köftemi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.